Kırılan araç kapı kolunun üç boyutlu yazıcı ile tamiri. Kolu yerinden çıkarırken klipsi kırıldı. İlk olarak onun çizimini yapma ile işe başladım. Çok zor bir parça değildi, on beş dakikada çizimi tamamladım. Hemen ilk parçamı baskıya koydum. Sonuç muazzamdı. İlk denemede yerine oturduğu için oldukça mutlu oldum. Normalde pek rastlanmayan bir durumdur. Şanslı olmamın verdiği heyecanla asıl parçamızı modellemeye başladım. üç boyutlu tarayıcım olmadığı için dik bir fotoğraf çekip çizim ekranıma fotoğrafı ölçekli bir şekilde koyarak çizimimi yapmaya çalışıyorum. Bu çizim elli yedi dakika sürdü. Birçok yerini kesmeme rağmen videoya zor sığdı. Acele bir çizime göre sonuç iyi gözüküyordu. Hemen baskımı yüzde yüz doluluk ve sıfır virgül bir katman yüksekliği ile yavaş bir şekilde yazdırdım. Hızlı bir şekilde destek sökme işlemlerini yapıyorum. Yine tek denemede yerine oturması oldukça güzel oldu. Sonuç güzel gözüküyordu. Haydi yerine takalım. İlk olarak klipsi geçirip sonrasında bastığımız kola takıyoruz. Kadrajımıza daha zaten kırılır diye rengini önemsemeden bastığım kapı kolu topuzu takılıyor. Olması gerektiğinden çok daha sağlam olmuş. Çünkü bir yıldır orada. Galiba uzun yıllarda bizimle kalacak. Görev başarılı.